Merhabalar sevgili yengeçler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yengeçler, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Günün enerjisinde bakalım sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız ve neyse haliniz çıksın falınız derken şöyle fincanınızı sizin için açıyorum. Doyu, doğum ayınıza doğru ilerliyoruz. Doğum günü olan yengeçlerin doğum günlerini de kutluyorum ve şöyle sizlere de e, bakalım açılımlarımızı gösterelim. Fincanımıza doğru odaklanın. Evet. Harikasınız arkadaşlar. E, bayağı net şeyler çıkmış. Şöyle bakarken kendimce görüyorum burada ve şöyle tabağın içerisindeki, bakın tabanın içinde bir girdap var arkadaşlar. Büyük halka şeklinde görülmüş ama bir girdabı gösteriyor. Ortasına doğru aydınlandığını görüyorum ben burada. Bu girdabın olması arkadaşlar iç dünyanızda uzun zamandır düşündüğünüz duygusal bir eğer enerji varsa ya da düzene girmeyen bir duygusal enerji varsa artık bunu yüzeye çıkarmanın e, durumu olduğunu, bunu yüzeye çıkarttığınızda bir ferahlama gelebileceğinizi de gösterir. Belki de içinizde sakladığınız duygusal bir durum var ve bunu artık açığa çıkarabileceğiniz bir durum olabilir sevgili yengeçler. Çünkü e, yengeç burcu içine atmayı çok sever. Hani dışarıdan konuşmayı, yani durur durur sonra bir anda patlamalar yaşar ama hani bazen de yani sıklıkla içine atmayı da çok sever. O yüzden buradaki girdabın içerisindeki şeyler de artık duygusal anlamda bir dışa vuruşu temsil edebilir. İçiniz, içinden çıkamadığınız durumların artık yüzeye çıkması. Girdabın içinde de şöyle söyleyeyim sizlere, dedik ki aydınlık ama biraz da böyle o aydınlığın içerisinde şöyle bir kenarda sanki istiklal madalyası gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle e, o kadar güzel görünmüş ki tam böyle fincanın e, ben buradan baktığımda solun, sola doğru olarak gösteriyor. Sol bizlere neyi gösterirdi? Adaletli olabilmeyi ve istiklal madal istiklal madalyasının var olması da kendine verdiğin ve ertelediğin bir sözü artık ertelememen gerektiğini, o sözü tutman gerektiğini gösteriyor. E, adaletli bir söz olabileceğini düşünüyorum. Demek ki bir konuda çok e, adaletli, belki de kendinle alakalı e, bunun hukukuna varmam gerektiği e, kanısındayım ve hakkımı almak istiyorum dediğin bir söz olabilir.
Ve artık o sözü tutacaksın sevgili yengeçler. Sadece aslında bu seninle alakalı bir durumda olmay- olmayabilir. Çünkü kenarda uzun boylu bir kişinin de beklediğini görüyorum. Bu da arkadaşlar e, bu söz aslında sadece seni değil bir başka kişiyi de özgürleştirebilecek e, anlamda bir söz de olabilir. Bu sadece seni değil başkasını da, senin duygusal anlamda senden beslenen bir kişiyi de özgürleştirebileceğini de gösteriyor burada. Gerçekten çok ilginç bir e, sembol çıkmış. Harika da göründü gerçekten. Ve arkadaşlar burada üst üste dizilmiş istiridyeler görüyorum. İstiridye kabuklarını görüyorum daha doğrusu. Üst üste hani bir ip düşünün. İpin içerisinden geçmiş bir istiridye kabukları. Aynı hani e, bu kapı çanları olur ya, böyle kapıya takarlar şıngır şıngır etsin diye açılınca. Aynı o şekilde istiridye kabuklarını düşün böyle sırasıyla gelmiş. Yani burada geçmişte yaşanan bazı kırgınlıklarım var diyorsunuz. Bu kırgınlıklar üst üste geldi. Her hayır dediğimde sanki yeni bir kabuk eklendi gibi düşünebilirsiniz. Her şeye e, bazen hayır demek istiyorum ve ben bunu demeye başladığım günden beri hani bir tane daha kabuk, bir tane daha kabuk olabildiğini gösteriyor. Fakat şöyle sevgili yengeçler, e, bunlar aslında sizi koruyan bir gücün olduğunu düşünebilirsiniz. Yani e, her hayır demeniz sizi başka bir enerjiden koruduğunu düşünebilirsiniz. Bu doğru bir düşüncedir. Herkese evet diyemezsiniz. Bazen de hayır demeniz gerekir ki o işte daha e, iyi olabileceğinizi gösterebileceğiniz bir durum olsun. Yukarıdan damlayan bir e, su damlası, aynı zamanda üç tane su damlası görüyorum. Bu da arkadaşlar bu kabuğun artık çatlayacağını ve e, birine karşı kalbini açabileceğin bir durumu da gösteriyor olabilir. Yani artık hani e, geçmişte ne yaşadıysan bununla alakalı konuları birine aktarabilirsin, anlatabilirsin. Ona güvenip içindekileri konuşabilirsin. E, o kişiye kalbini açabilirsin. Ben sana karşı kalbimi açıyorum, e, sana da güvendim diyebilirsin arkadaşlar. E, bu gibi durumu da bizlere gösterir. Kalbini açtığını gösteriyor. Fark ettiğin ve duygusal bağ, kor, e, bağ kurmaktan çekindiğin birisini artık hayatının merkezine alabileceğin durumları da söyleyebilirim sevgili yengeçler. Böyle durumlardan bahsediyor. İnşallah güzel şeyler olsun. Bir el öpme merasimi olacaktır. Burada arkadaşlar ya birinin elini öpeceksiniz, birini sizden yaşça büyük birini ziyaret edebilirsiniz. Ya da eğer elini öptürecek kişi sizseniz birisi sizde, sizin elinizi öpebilir, helallik isteyebilir, barış isteyebilir, farklı bir durum olabileceğini de gösterebilir. Burada bir helalleşme e, söz konusu olacaktır. Bir el öpme merasimi görüyorum ben burada. Gözlerinizi kapamışsınız arkadaşlar.
Ay çok özür dilerim. Hayır. Gözlerinizde dürbün var arkadaşlar. Hani siyahlık görünce gözlerinizi kapatmış gibi gördüm ama burada dürbün var. Böyle bir şeyi, bir olayı yakinen takip etme içerisine alabilirsiniz sevgili yengeçler. Bir olayı, bir kişiyi yakından takip edebilirsiniz. Ne yaptığını, hal ve hareketlerini yakından incelemeyi e, istiyor olabilirsiniz. Şüpheleriniz var. E, şüphelerinizin içerisinden çıkan mevzular sizi çok ilgilendiriyor. O yüzden yakın takipte olabileceğiniz durumlar var. Dedektif edasındasınız. Böyle bir durum söz konusu. beş yüz yirmi altı yazısı yazılı arkadaşlar. beş iki altı rakamı bizlere şunu gösterir. Kardeşler ya da evlatlarla alakalı konularda baş başa konuşmanız gereken bazı mevzular var. Birbirinize karşı söylemeniz gereken karnınızda biriktirdiğiniz sözcükler var. O yüzden karşı karşıya gelip bunları konuşmanız lazım ve artık ortak paydada yeni kararlar alarak ortak e, bir konuşma dilini türetmeniz gerekiyor diyor burada. Bu konuşma dili size iyi gelir. O yüzden lütfen konuşun demek istiyorum. Ve sevgili dostlar, şöyle söyleyeyim sizlere, bir göz ve gözün üzerinde harika kirpikler alımlı, birilerine karşı bakış açında güzellikleri gösterir. Kötü bir bakış açısı yok. Ben insanlara güzelliklerle bakıyorum diyorsunuz. Güzel bakan güzel görür. Kötü bakan kötü görür arkadaşlar. Siz güzel bakmayı seçmişsiniz. Burada güzel bakıyorum ve güzel görüyorum dediğiniz durumlar var. Arkadaşlar kervan görüyorum ben burada. Birçok, yani bir kervanın olması, geçmişte kalan bir yolculuğun gündeme gelebileceği bir durum olabilir. Geçmişte belki bir yolculuk düşündünüz, gidemediniz, edemediniz ama artık gidebilirsiniz. Ya da çocuklukta yarım kalmış bir hayaliniz varsa bu hayalin canlanabileceği bir durum olabilir. Ee, bu gibi durumları yaşayabilirsiniz. Fakat bu kervanın içerisinden bir tane deve nedense böyle kendi başına seyir halinde olarak görünüyor. Kervanda e, tek başına bir devenin olması, kervanın dışında olması, bu artık e, yanında kimse olmasa da kendi e, başına bir bir şeyler yapabilmek ya da yanında kimse olmasa da kendi yükünü kendin taşıyabilmekle alakalı bir durumu da bizlere gösterebilir sevgili yengeçler. Yani başkalarına ihtiyacım yok ve ben artık hayatımda kendi başıma, kendi isteklerime, kendi arzularıma ulaşabilirim, kendi yükümü de taşıyabilirim. Bir başkasının e, bu gibi durumlarda benimle birlikte bir e, yan yana olmasına gerek yok dediğiniz durumlar var sevgili yengeç. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerden, emeklerin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok önemli sevgili yengeçler. Vermiş olduğunuz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizde bilmenizi istiyorum ve şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Yukarıda da sizin göremediğiniz ama benim net gördüğüm şeyler var. Onları da hadi hızlıca yorumlamaya başlayalım. Ve sevgili yengeçler, burada e, gözyaşınız inci gibi olmuş. Gözyaşları döktüm ama değerini sonunda almaya başladım diyeceksiniz. E, çünkü e, her acının sonu aydınlıktır arkadaşlar. Önce acı yaşarsınız, daha sonra mutluluk yaşarsınız. Bu iş böyledir. Yani siz zorluk yaşamadan kolaylık size gelmez. Elbette ki ilk başta zorluğu yaşayacağız, sonra da kolaylıkları mükafatlarıyla alacağız Allah'ın izniyle diyelim. yedi tane küçük kuşun yan yana gelmesi arkadaşlar, yedi küçük kuş bizlere önümüzdeki yedi haftayı temsil eder. yedi haftada, ilk yedi haftada yedi farklı haberler alabilirsiniz. Ve burada alacağınız haberlerde e, bunlardan birisi belki sizi gözyaşına boğabilir. İnci gibi dökülmüş bir gözyaşı var demiştim arkadaşlar. E, ve buradaki alacağınız haberlerden birisi gözyaşınızdaki o aslında bir kapanış değil, her şey bitti, her şey kötü oldu anlamı değil. Ne dedik size? Her karanlığın sonu aydınlığa çıkar demiştik. Artık böyle bir arınma niteliğinde olduğunu düşünmeniz lazım. Ve ben bundan artık arınıyorum ve ben artık e, gözyaşlarımı bitirdim ve değerli bir döneme adım attım diyebileceksiniz. Buradaki gelişmeler aslında bana bunu gösteriyor sevgili Yengeç Burcu. Ve arkadaşlar etrafınızda dolanan birisi Oğlak Burcu olması yüksek ihtimal olarak düşündüğüm bir insan var burada arkadaşlar. Buna dikkat edin. Size ders vermeye çalışıyor ya da size e, alttan alta böyle bir e, manipülatif tavırlarla sizi etkisi altına almaya çalışan, size öğreti veriyormuş edasında olup sizi kibirle boğmaya çalışan bir Oğlak Burcu'ndan birisi olabilir. Bu kişiye biraz dikkat etmeniz gerektiğini de söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar bir böyle gitmek istediğiniz yerde inatla kişi sizi sırtından tutmuş bırakmamaya çalışıyor. Siz diyorsunuz ki ben gideceğim, o diyor ki hayır gidemezsin. Ee, birinden kurtulmaya çalışıyorsunuz fakat kişinin bırakmaması e, sizi bu hayatta böyle biraz zorluyor olabilir. Seninle aramdaki iletişim bitti ama sen beni bir türlü bırakmıyorsun dediğiniz durum olabilir. Burada iş, olaylar biraz inatlaşma boyutuna gitmiş olabilir. Dikkatli olun, sadece bu insanlara karşı dikkat etmeniz gerektiğini de söylemek istiyorum. Karidesler var arkadaşlar. Karidesler dip balıklardır.
E, dipten gelen bir dalga, dipten gelen bir durum, içinizde sakladığınız bir mevzuyu ortaya çıkarabileceğiniz durumlar olabileceğini de gösteriyor bizlere. Hep fincanınız bundan bahsetti. İçinize artık ne attıysanız sevgili yengeçler, e, sürekli bunu bir çıkartmak isteği e, oluyorsunuz, e, isteği içerisinde oluyorsunuz. Muhatap mı bulamıyorsunuz acaba, dışınıza vuramıyorsunuz? Yani sürekli böyle fincanda, tabakta, yani hep bundan bahsediyor arkadaşlar. Ve yeni bir bebek haberi alabilirsiniz. Yeni bir bebek haberinin oluşu e, gibi olabilir. Daha önce eğer dış gebelik yaşadıysanız bu konuyla alakalı yeni bir gebelik e, istiyor olabilirsiniz. Böyle bir durumda olabilir. Ee, sevgili Yengeç Burcu, evet. Hayatınıza açılan bir fırsat kapısı bekliyorsunuz. Kapının kenarında bekliyorsunuz arkadaşlar ama bir türlü o kapı açılmamış. Diyorsunuz ki ben yine de bekliyorum. Yani inat etmişsiniz. Aynı yerde durmayı kabul ediyorsanız e, o zaman uzun bir vakit geçireceksiniz. Ama olaylara farklı bir mevzudan bakmaya başladığınızda, farklı durumlarda e, işin içerisinden e, farklı yön, e, yönlere doğru ilerlediğinizde daha hızlı hallolur. Ama siz sürekli aynı kapı iç, önünde bekliyorsunuz. Yani o kapıda bir duygusal bağ mı kurdunuz, ne yaptınız bilemiyorum ama yani buradaki mevzuda işte diyor ki e, siz e, bir inatlaşma uğrunda bir kapıda bekliyorsunuz. O kapı açılacak diye bekliyorsunuz. Ve şöyle sizin için kartlarımla da devam edelim isterseniz. Bakalım kartlar bana neler söyleyecek. Onun da yorumunu yapmak istiyorum sevgili yengeçler. Tek tek bakalım. Şifacı kartlar olsun, şifa enerjisi güzel olsun sevgili Yengeç Burcu. Hayatında hiç olmadığın kadar duygusal bir sürüklenme yaşamış olabilirsin. Son e, bir yıl ya da iki yıl e, seni bazı mevzular çok germiş olabilir ve bunun duygusal problemini uzun süredir yaşıyor olabilirsin. E, o yüzden hani bu gibi durumlarda artık bir değişim rüzgarının sende esmesi gerektiğini de bilmen gerekiyor. Ve şöyle kartlarımı açmaya başladım. Alim olmaya çalış diyor. Mevcut koşullar içinde kendini çalıştır. Kendini e, bilge bir insan yapmaya çalış. Ve burada diyor ki kendini geliştiğin yerde, e, geliştirdiğin yerde alim olursun. Bir öğreti, bir baykuş edasında olabileceğin gibi e, durumlar olabileceğini de gösteriyor. Burada bilinmeyene güvenin diyor arkadaşlar. Bilinmeyen kimdir? Bilinmeyen Allah, yaratıcı, Tanrı, siz ne ad vermek istiyorsanız kurtarıcı, artık bunlarla alakalı bir durumdur. Sen oraya güven. Orada diyor ki eğer adalet istiyorsan adalet tecelli edecektir. Ne istiyorsan yaratıcıya güven ve dua etmeye çalış. Bugünden itibaren dualarımızı söyleyelim. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine dualarımız kabul olsun diyelim. Ve hareketlerinizde, eylemlerinizde zarif olmaya çalışın. Bazen sert tepkiler verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sert tepkileri biraz böyle yumuşatmaya çalışın. Şimdi dedik ya hani yengeç duruyor duruyor bir anda böyle bir tekmeyi bir sallasa sıkıntı yani. O yüzden e, burada kendinizi yumuşatmaya çalışın. İyilik iyidir arkadaşlar. Böyle düşünmek lazım. Gerçekten e, iyi olmaya çalışmak ve orada e, doğru hareketi sergilemek önemli. Kendinizi şifalandırıcı bilgilerle e, açmaya çalışın. Şifacı bir enerji görüyorum. Az önce e, İkizler Burcu'nda da böyle görmüştüm. Ve şifacı bir enerji size e, güzel gelecek ya da kendinizi şifalandırmaya çalışacaksınız. Dedik ya duygusal anlamda yaşamış olduğunuz zorluklar var. Belki ruhsal e, bir boyutta kendinizi geliştirmeye baktığınız durumlar olabileceğini de düşünüyorum. E, ruhsal anlamda şifayı bulursunuz inşallah. Düşünün ve yeteneklerinizi ortaya çıkarın. Ne yapmaya e, çalıştığınız yetenekleriniz size ne gibi bir işaret veriyor ya da e, işaretler size ne gibi bir yetenekleri gösteriyor. Buna e, bakmak lazım. Çünkü yeteneklerinizi kullanmak size bu dönemde iyi gelebileceğini de gösteriyor tabii ki. Duygularınızla bağ kurmaya çalışın. Su gruplarındaki bazı kişilerle de e, yaşamış olduğunuz enerjisel e, bağlılıklar da olabilir. Bir balık burcu olabilir. Belki yükseleni de balık olan birisi ya da gerçekten yengeç burcu birisiyle de karşılaşabilirsiniz sevgili yengeçler. E, akrep burcuyla da olabilir ama neticesinde bir balık olduğunu düşünüyorum ben. E, bir balık burcu size iyi gelebilir diyor burada. Mistik güçlerinizi kullanabileceğiniz bir dönemdesiniz. Baş rahibe gibisiniz ve burada arkadaşlar diyorsunuz ki ben enerjime güveniyorum ve ben çakralarımı geliştirdim. Çakralarda e, bir şeyler yapmaya başladım diyorsunuz ve bir enerji sizi büyütüyor arkadaşlar. Huzur enerjisine kucak açın. Ee, bazen çok seviyorsunuz e, duygusal anlarda kalmayı ama burada diyor ki biraz da huzura güvenmeniz lazım. Kendinizi huzur içerisinde bulabilmeniz için önce huzur kapısını aralamanız lazım. Huzura ortak olacağız. Neşenin ve ışığın keyfini çıkarmaya başlayacağız. Işık geliyor, neşe geliyor, güzellikler geliyor. Öncelikle bunları düşünün arkadaşlar. Başka şeylerde ne olursa olsun ya da sizi zorlayan etkenler ne olursa olsun siz hayata tekrar yeniden adımlar atarak, tekrar yeniden sağlam zeminlerde buluşarak daha iyilerine e, gelebileceğinizi de unutmayın. Daha iyileri olabileceğinizi unutmayın sevgili yengeçler. Ve şöyle bir de sizin için üç tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji verecek. Bakalım ne gibi bir, ne gibi bir enerjiyi size sunacak, onu da görelim isterseniz. Ve şöyle karıştırıyorum. Güzellikler olsun diyelim ve şöyle isterseniz sizin için üç tanesini seçiyorum. Kendiniz için de bir tanesini lütfen seçin. Hangi kartı seçiyorsanız size güzellikler getirsin. İlk kartta başlayalım. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı ışığı gibi yayılıyorsun. İlahi bir gücün senin üzerinde olabildiğini de unutmaman lazım. Renkleneceksin, mutlu olacaksın, hayatın enerjisinde güzel bir süreci yakalıyorsun. Hayatın dinamikliğine güzel bir uyum sağlıyorsun. Sevgili yengeçler, lütfen bu dönemi güzel geçirmeye çalışın. Başka şeyleri kafaya takmamaya çalışın. İkinci kartı seçenler, kendini özgürce ifade et ve hakikati söylemeye çalış. İçinden gelenleri söyle. Aklında çevirdiklerini değil. İçinden ne geliyorsa onu söyle. Ve burada diyor ki kendi özgürlüğünce ifade ettiğin her şey sen sana iyi gelecek. Hakikati söylediğinde doğruyu bulabilirsin. Aman kimse kırılmasın. Aman işte e, kızgınlıkla bunu söyledim dediğiniz şeyler sizi zora sokabilir. Bunları bir kenara bırakıp artık hayatınızda yeni bir sayfa açarak doğru olan neyse onu yaptığınızda daha iyi şeyler olacaktır. Üçüncü kartı seçtiğinizde sevgili yengeçler, ruh harekete geçtiğinde her şey mümkün olur. Ruhunu harekete geçirmeye çalış. Meditasyonlar, dualar, zikirler, ne yapmak istiyorsan bunun büyüsüne kapıl. Çünkü onlar güzeldir. Onların büyüsü güzeldir. Onların ışıltısı güzeldir. Ve sen de zaten mistik konularda, ilahi konularda kendini iyi hissettiğini biliyorsun. O yüzden inşallah bu güç sana güzelliklerle gelir diyelim. Ve sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, ay burcu yengeç olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.